Dünyanın en korkunç 3 bilgisayar toplama hikayesi. Bilgisayar toplamak oldukça zevkli olabileceği kadar bazen de bir kabusa dönüşmesi de söz konusu olabiliyor. Bu konuyla alakalı sağlam bilginiz yoksa ve sadece teorik olarak bir şeyler biliyorsanız aslında bu kabusu kendiniz yaratmış oluyorsunuz. Sonu tamamen hüsran olan ve dünyanın çeşitli yerlerinde yaşanan kabuslarla sonuçlanan bazı bilgisayar toplama ve kurma tecrübelerini sizinle paylaşmak istiyorum.
Wow. Çerezini, kolanı al. Chat.
En korkuncu Türkiye'de bilgisayar toplamak Monkav.
Kanadalı'nın kabusu. Biriktirdiği parayla iyi bir bilgisayar toplamaya karar veren Connor sonunda tam takım bir kasayı satın almayı başarmış.
Evet. Evet.
2013 senesinde en son nesil Intel bir CPU'yu kutusuyla satın alabildiğinde artık hayallerindeki bilgisayarı kurmak için önünde hiçbir engel kalmamış. Connor bilgisayarını kurarken bunu yalnız başına yapmanın riskli olabileceğini düşündüğünden daha önceden bu tecrübeye sahip bir arkadaşını aramış. Arkadaşı gerçekten de son derece profesyonel bir ekipmanla dikkatlice her parçayı kutusundan çıkararak kurma işine başlamış.
Ne olacak?
Connor'ın ifadesine göre arkadaşının kendisinden emin ve uzman duruşu onu son derece etkilemiş. Ancak her parçayı yerleştirip kasayı prize takıp elektriği verene kadar her şey normal. Kasaya elektriği bağlayıp power butonuna bastığında bilgisayarın tüm ışıkları yansa da başka hiçbir tepki alamadıklarını gördüklerinde arkadaşı soğukkanlılığını kaybetmeyerek geriye doğru kontrol edelim demiş.
Ne?
Başlamışlar kasayı sondan başa doğru sökmeye. Connor şok anını şöyle anlatıyor. Tüm parçaları düzgün ve dikkatlice bir şekilde söktük. Hiçbir sorun gözükmüyordu. Son olarak CPU fanını da söktüğümüzde başımdan aşağıya kaynar sular döküldü. Arkadaşım CPU'yu ters yerleştirmiş ve CPU fanını bacakların üzerine gelecek bir şekilde yerleştirerek klipsleri sıkıştırmıştı. CPU'nun iğnelerinin dümdüz olduğunu gördüğümde cebimden uçan yüzlerce doları mı yoksa arkadaşımın aptallığına mı küfür edeceğime karar veremedim. Bu kabustan çıkartılacak ders asla bir bilene danışmanın ne kadar önemli olduğunu ve her ben iyiyim bu konuda diyene güvenmemek gerektiğini değil de nedir?
What the fuck?
Acılar içinde anakart.
Daha geçenlerde bilgisayar topladım ama açılmıyordu.
Fransa'da yaşanan bir başka
Birkaç deneme yaptıktan sonra anakartın kasa ile kısa devre yaptığını fark ettim. Nasıl kor?
Ya Ali adam işlemciyi ters takmış Ali. Ali adam işlemciyi ters takmış Ali. Sen ne diyorsun biz Ali? Adam işlemciyi ters takmış Ali. Ali işlemciyi ters takmak nerede? Kısa devre nerede Ali? Ali adamı delirtme.
Delirtme beni Ali.
Tecrübede benzeri bir dikkatsizliğe işaret ediyor. Rumuzu Halifax olan bir kullanıcı yine aylarca para biriktir.
Ali Fax mı? Ali sen misin bu?
Rumuzu Halifax olan bir kullanıcı yine aylarca para biriktirdikten sonra tüm bilgisayar parçalarını topluyor.
Ha, Halifax'mış.
Kuruluma heyecanla başlayan bu arkadaşımız her şeyi dikkatlice yaptığını sanıyor.
Chat. Hazır mısınız? Türkiye'deki en korkunç...
Abi az önce söylemeyi üşendim, Minecraft 1.17 fiyat sürdüm gibi geldi.
Abi ben de ekran kartına ters taktım, Forza'da C hatta yazmışlardı.
Ama görmedin galiba.
Gördüm gördüm, Minecraft 1.17 çıktı, biliyorum, oynayacağız. Türkiye'deki en korkunç 3 bilgisayar toplama hikayesi. İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Get fuck. Yok.
Ancak atladığı detayı öğrenmek yine yüzlerce euroya mal oluyor.
Ne olmuş bakalım.
Kullanıcı anakartı kasadan ayıran speaker adı verilen ve anakartla kasanın birbirine değmesini önleyen somunları kullanmayı unutarak kartı doğrudan kasaya monte ediyor. Böylece anakartın baskılı devresi kasaya bütünüyle temas ettiğinden ilk elektrik verildiğinde şase yapıyor ve PC kullanılmaz hale geliyor. Halifax kullanmayı unuttuğu speaker somunlarının yedek olduğunu düşünerek monte etmeye gerek duymadığını bizlere ağlayarak anlatıyor.
Bruh.
Her yer kan içinde.
CCC geldi işte, en korkunç Türkiye şeyi.
Buna benzer on binlerce vaka var. Türkiye'de yaşanan bir örnek ise oldukça ürkütücü. Henüz lise sona giden bir genç uzun süredir hayalini kurduğu bilgisayar kasasını sonunda satın alıyor. Tamamı metal olan bu kasanın üstün özelliklere sahip. Yani hemen herkesin hayallerindeki kasalardan biri. Ancak arkadaşımız odasında henüz kasayı açmak ve montaja başlamak üzereyken kasanın üzerine düşüyor. Ve kasa sol kolunu bıçak gibi kesiyor. İlk anda yarasının ciddiyetini kavrayamayan
Ne? Adam ölmüş ama bu sefer.
arkadaşımız
Bak oğlum, Türk değil mi? Herif canı pahasına korumuş kasayı gene. Düşerken o böyle kaymış, o ayarlamış o kendini. Toparlamış.
montaja devam ediyor. Ancak anakart, CPU, ekran kartının kan içinde olduğunu gördüğünde duruma uyanıyor. Uyanıyor <laughs> ama maalesef bayılıyor. Kan kaybının çok ciddi olduğunu, bu durum üzerinde ailesi hemen harekete geçiyor.
Sasageo Kaan Takakaye Ekelbine
Hastaneye
Bilgisayar parçalarını namusunu koru.
Ada Kaan Picekamayanlar embesildir.
Kaldırılan heyecanlı gence 18 dikiş atılıyor ve bir süre kan veriliyor. Demek ki PC kurarken sadece bilgi yetmiyor.
Geçmiş olsun. Acaba bilgisayar çalışıyor mu?
Biraz daha dikkatli olmak lazım gibi gözüküyor.
Oğlum o çocuk var ya yanmıştır ya orada. Kafayı yemiştir.